Sevgili dostlar, kıymetli arkadaşlar, bilindiği üzere uzun zamandır ümre yapamıyorduk. Pandemi dönemi ve belli bir süre Kabe kapalıydı. Sonra açıldığında da izin alıp gitmek gerekiyordu. Yani her gün için belli bir kota vardı. O kota dolunca izin alamıyordun ve talep çok olduğu için Ramazan'da bir türlü izin alamadık. Ramazan sonrası izin alıp bugün Kabe'ye ümre yapmaya niyet ettik. Umut ediyorum ki çok güzel bir ümre olacaktır. Evet, Kabe'de olmak ve burada sizlere dua etmek gerçekten ama gerçekten çok güzel. Şu anda tavafımıza başlamış bulunuyoruz. Hava çok sıcak ve güneş çok fazla olduğu için telefonun ekranını görmek pek mümkün değil. Aynı zamanda da burada hani video çekerken dilediğin gibi çekmek istiyorsan o zaman da dualarından ve görevinden sakınıyorsun. Onun için telefonu belli bir seviyeye tutarak sizlerle paylaşmak istiyorum. Bizim amacımız burada sizlere dua etmek. Çünkü biliyoruz ki sizlere ve dostlarımıza ettiğimiz dualar bize fazlasıyla geri dönecektir. Ben çok fazla dua bilmem değerli arkadaşlar ama benim dualarımda şu anda ülkemizde ve dünya üzerinde bulunan bütün hastalara, çaresizlere Rabbimden şifalar diliyorum. Ve yine biliyorum ki öyle insanlar vardır ki naçar kalmışlardır. Kimilerinin evleri yoktur, kimilerinin yiyecek ekmeği yoktur, kimilerinin işi yoktur. Ve Yüce Rabbimden burada niyaz ediyorum ki onların hepsine iş, aş ve evsizlere ev, işsizlere iş, hastalara şifa, dertlilere deva versin ve insanlar hiçbir zaman çar ve naçar kalmasın. Mutlu bir şekilde herkes kendi hayatını yaşasın. Yine birçok insanlar biliyoruz ki onların belli dilekleri, belli hayalleri vardır. O hayallerinin güzel olanlarını Yüce Rabbim onlara nasip eylesin ve güzel bir hayat yaşasınlar. Yine biliyoruz ki değerli dostlar, içinizde birçok insanın buraya gelme hevesi ve niyeti vardır. Yüce Rabbimden Mekke'nin kalbi Kabe'de, Dua ediyorum ve diliyorum ki onlar da bu isteklerine kavuşurlar ve gelip burada tavaf etme ve bizlere de dua etme imkanını bulurlar. Evet değerli arkadaşlar, gerçekten burada olmak çok güzel. Ben yıllarım burada geçti. Belki annemin babamın hayırlı duasını almıştım. Gurbette olmama rağmen benim en büyük şansım bu. Dilediğim her zaman gidebiliyorum. Sadece son bir yıl dilediğimiz zaman gidemedik ama bak yine buradayız ve yine sizlere dua etme imkanı bulduk. Çok güzel değerli arkadaşlar. Kalabalık yok. İlk defa böyle sakin bir ümre yapıyorum ben burada. Ve o kadar güzel bir hizmet sunmuşlar ki kimse yani kalabalık olarak hiçbir yere dokunmuyor. Zemzemi bile her 10 metreye kişiler bırakmışlar ve plastik bardaklarla sizlere sunuyorlar. Yani kimsenin eli değmeden kendi bardağınızdan zemzem suyunuzu dilediğiniz zaman dilediğiniz yerde sizlere sunuyorlar. Her şey o kadar güzel, o kadar güzel ayarlanmış ki bu anlatılamaz. Biraz da tabii belli bir insan sayısı olduğu için bu da çok güzel. Yukarı katlara çıkamıyorsun. Katlara çıkmak yok. Sadece tavafını yapıyorsun. Sonra Safa Merve'ye geçiyorsun ve görevini bitiriyorsun. Biz de böyle yapacağız değerli arkadaşlar. Tavafımız bitmek üzere. Tavaf sonrası saya geçeceğiz ve oradan da yine sizlere dua edeceğiz. Ben diyorum ki değerli arkadaşlar, evet yayınımız canlı ve bizi izleyen, bize dua edin diyen her zaman bütün dostlarımız gittiğinde bize dua eyle diye bize seslenirler. Ben diyorum ki onların bana da dua et diyen bütün dostlarımızın bütün dilekleri kabul olsun. Her şey ama her şey onların güzel gönlünce olsun. Rabbim ne istiyorlarsa onlara hayırlı olanlarını versin ve hepinizi buraya gelip Beytullah'ı tavaf yapmak nasip eylesin değerli arkadaşlar. Bu apayrı bir mutluluk. Buradan da sizlere dua etmek bambaşka bir mutluluk değerli arkadaşlar. Evet, biz istediğimizde Cidde'den bir saatte buraya geliyoruz ve bu güzel duaları sizlerle buluşturmaya çalışıyoruz ve biliyorum ki ben ne kadar çok dua ediyorsam o kadar çok mutlu oluyorum ve bunlar da bana geri dönüyor.
Tekrar tekrar söylüyorum, kimler buraya gelmek istiyorsa, niyetinde varsa, görmek istiyorsa Yüce Rabbim ona buraya gelmeyi nasip etsin ve burada bu güzellikleri, bu manevi duyguları yaşamak isteyen hepinize nasip etsin diyorum. Hepinize selam ve sevgiler gönderiyorum. Evet değerli arkadaşlar, şimdi de say kısmına geçeceğiz Allah izin ederse ve oradan da sizlerle bu güzellikleri paylaşacağız. Evet, geldik değerli dostlar ve Sefa Merva'dan, evet start diyor bak, Sefa Merva'dan sayımıza başlayacağız. Ve sayımız bitince de Allah'ın izniyle ümremizi yapmış olacağız değerli dostlar. Evet, görüyorsunuz burada da yine sağda, sağ kısımlarda zemzem ile ayakta bekleyen kişiler var. İstediğinizde zemzeminizi sizlere sunuyorlar değerli dostlar. Evet değerli arkadaşlar, sayımıza da Sefa Tepesi'nden başlamış bulunmaktayız. Burası başlangıç noktası. Kabe'ye dönüp dua ediyorsunuz ve birinci şartınıza başlıyorsunuz. Tekrar buradan da diyorum ki buraya gelmek isteyen, niyetinde olan ve yıllarca yazılıp sıra bekleyen bütün hacı adaylarımıza burayı gelmek, görmek, say yapmak ve sizlere ve bizlere dua etmek Yüce Rabbim nasip eylesin. Burada olmak çok başka bir duygu değerli arkadaşlar. Hele de böyle kalabalık olmayınca dilediğin şekilde kimseye dokunmadan, kimseyi incitmeden görevinizi yapabiliyorsunuz. Görüldüğü gibi çok sakin, belli bir kota var. O kotayı geçmemek şartıyla izin veriyorlar. Ve rahatlıkla ümre yapabiliyorsunuz. Bakın ileride yeşil ışıklar görünen yer burası hızlı bir şekilde geçeceğimiz yer. Yani evet, burada biraz hareketleniyoruz ama dualarımıza yine devam ediyoruz değerli arkadaşlar.
Kalabalık zamanlarda bu kadar rahat hareket etmek mümkün değil. Evet, yeşil ışıklar bitince normal yürümeye devam edeceğiz. Şimdi normal bir şekilde Merve Tepesi'ne doğru gidiyoruz değerli arkadaşlar. Tekrar tekrar söylüyorum. Yüce Rabbim bütün hastalarımıza şifalar versin. Covid-19'a yakalanan bütün hastalarımıza yoğun bakımlara girmeden hayırlı şifalar versin. Ayrıca diğer bütün hastalıkları Yüce Mevlam insanların üzerinden hafif bir şekilde alarak şifalarını nasip eylesin. Sizlerin bütün dualarınızı kabul eylesin. Bizi izleyen değerli dostlarımızın dileklerini kabul eylesin. Her şey ama her şey güzel gönlünüzce olsun. Bize de dua et diyen bütün vatandaşlarımın bütün istekleri kabul olsun. Dünyanın neresinde olursa olsun zulüm gören Müslümanları Rabbim o zulümlerden kurtarsın ve zulmedenlere gereken cezayı Yüce Rabbim versin. Çünkü biz İslam toplumunun buna gücü yetmiyor gibi görünüyor. Aslında İslam alemi bir araya bir türlü gelemiyor ve bütün zulümler dünyanın neresine bakarsanız bakın Müslümanların üzerine toplanmış bulunuyor. Yüce Rabbim onları korusun. Ah eden dillerinden dökülen duaları kabul eylesin ve onlara zulmedenleri de helak eylesin değerli arkadaşlar. Dua etmek, dualarda bulunmak ve başkalarına dua etmek çok ayrı bir duygu değerli dostlar. Ben buraya geldiğimde kendime dua edemiyorum. Çok da dua bilmediğim için genellikle bütün dostlarıma dua ediyorum. Bildiğim sureleri okuyorum ve böylelikle kendimi mutlu hissediyorum ve biliyorum ki sizlere yapmış olduğum dualar dönerek bana da geliyor ve bunu hissediyorum her zaman. Ayrıca mutluluk veriyor. İnsanları sevmek ve insanlara dua etmek bence dünya üzerindeki en büyük mutluluk.
Ben bunu böyle gördüm, böyle denedim ve böyle de devam ediyorum değerli arkadaşlar. Mutlu olan insanda birçok şeyler kendiliğinden güzele dönüşüyor. Yani kısacası mutluluğu bulmak için bu yolu denemek en güzeli bence. Sevebilmek, herkesi sevebilmek, bundan kimseye bir zarar yok. Eğer sevmiyor da haset ediyorsanız işte orada hastalıklar başlıyor. Onun için iyi olsun kötü olsun herkesi sevebilmek güzel bir şey. Kötülerin kötülüklerinin cezalarını Rabbime havale ediyorsunuz ve öylece bırakıyorsunuz. Evet değerli arkadaşlar, Merve Tepesi'ne geldik ve tekrar Safa'ya doğru buradan hareket edeceğiz. Ortam çok güzel, her şey o kadar güzel ayarlanmış ki hiçbir zahmete gerek kalmadan görevinizi en güzel şekilde yerine götürebiliyorsunuz. Mekke'nin kalbi Kabe'den hepinize selamlar, sevgiler, güzellikler diliyorum değerli dostlar ve şu an kalbinizden geçen bütün dualarınızı ve bütün dileklerinizi, hani insanların hayalleri vardır, boş olmayan hayaller, bütün o güzel hayallerinizi Yüce Rabbimin kabul etmesini diliyorum. Hepinize sağlık, sıhhat, mutluluk, çoluk çocuğunuza güzellikler, ailenizle beraber güzel bir hayat yaşamak ve bütün güzellikleri de sevdiklerinizle ve dostlarınızla paylaşmanızı diliyorum. Her şey ama her şey gönlünüzce olsun. Rabbim sizi hastalıklardan uzak tutsun, zorluklardan uzak tutsun. Bütün işleriniz kolay olsun, vücudunuz sıhhat ve afiyette olsun. Evet, arkadaşım Ahmet. Beraberiz yıllarca, çok değerli bir insan. Benim için kıymeti bilinmez birisi. Beraberiz yıllardır ve hemen hemen her işimizi de beraber yapıyoruz. Kendisine huzurunuzda sonsuz teşekkür ediyorum. Ve bütün güzelliklerin de onunla beraber olmasını diliyorum. Arkadaşımız Filistinli ama burada doğmuş, burada büyümüş. Yani Filistin'e ya da herhangi bir başka ülkeye gidemiyorlar ne yazık ki. Onun için de diyorum ki işte bizler kıymetimizi bilmiyoruz. Hepsi böyle değerli dostlar. Tekrar tekrar hepinize ama hepinize güzellikler diliyor. Her şey ama her şey gönlünüzce olmasını diliyorum.
Tekrar tekrar söylüyorum. Yüce Rabbim bütün hastalarımıza şifalar versin. Covid-19'a yakalanan bütün hastalarımıza yoğun bakımlara girmeden hayırlı şifalar versin. Ayrıca diğer bütün hastalıkları Yüce Mevlam insanların üzerinden hafif bir şekilde alarak şifalarını nasip eylesin. Sizlerin bütün dualarınızı kabul eylesin. Bizi izleyen değerli dostlarımızın dileklerini kabul eylesin. Her şey ama her şey güzel gönlünüzce olsun. Bize de dua et diyen bütün vatandaşlarımın bütün istekleri kabul olsun. Ve Rabbim sizleri korusun kıymetli dostlar. Hoşça kalın.